Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce söğüt modelimizin motiflerini beraber yapmıştık. Bugün ise motiflerimizin birleşimlerini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Biz tığ ile birleştireceğiz şu şekilde. Siz dilerseniz tığ ile, dilerseniz de iğne ile birleşimini yapabilirsiniz. İpim Alize Cotton Gold. Renk numarası ise 62. İsterseniz hırka, isterseniz yelek, isterseniz de süveter, önlük yapabileceğiniz çok güzel bir söğüt modeli. Biz bunu yelek yapacağız ileriki zamanlarda inşallah. Şimdi şöyle birleşimini göstereyim. Bir tane tığım bu arada şöyle göstereyim. Daha önce 1.40 milimlik şöyle bir tığla örmüştük motiflerimizi. Aynı bu tığla da birleşim yapabilirsiniz. Ben elime daha uygun olduğu için bu şekilde tığlarla örüyorum. Siz elinize uygun başka tığlarla birleşim yapabilirsiniz. Bir tane düğümümü attım şu şekilde. Şimdi iki tane motifi şu şekilde karşılıklı, şöyle karşılıklı. Önce yapacağınız işe karar verip motiflerinizi ördükten sonra bu şekilde düzenleyin. Sonra yastık, kırlent de olur, yastık da olur. Alıp üstüne motiflerinizi koyun. Daha sonra birleştirmesine başlayın. Önce sağ taraftaki, bakın dış yüzü, burası da iç yüzü. Şöyle yüzü yüzüne gelecek şekilde şuradan iki tane zincir çekmiştik. Bir tanesine şu şekilde zincirin bir boşluğundan alt sıralardan yapacağız eklememizi. Birleşimlerimizi şu alt sıradan yapacağız. Bir tane şöyle aldım. Bir tane de bu taraftakinin şöyle göstereyim. Şöyle iki zincir çekmiştik zaten. Bir tanesini boş bırakıp ikincisinin alt tarafından şuralardan şu şekilde ikisini birlikte şöyle, bakın ne kadar zor oluyor böyle. Yastık koysak daha düzgün, daha güzel şekilde çıkar motifimiz. İkisini birlikte şu şekilde birleştirdim. Tekrar ipimi geçirdim.
Şu ipimiz böyle dışarı tarafta kalsın. Şu şekilde ilmeğimizi yine alalım. Şu şekilde bakın. İpimiz altta kalacak şekilde, şu ipimiz ortada kalacak şekilde, şöyle ara kısımda kalacak şekilde devam edelim. Bir tane sağ taraftan trabzan tepesinden alalım. Bakın üst taraftaki bir tanesi duruyor. Şu şekilde şu duruyor. Alt taraftan bir tane aldım. Buradan da bir tane aldım. Aynı trabzan tepesinden bir defa çektim ve üçünü birden ilmeğimi geçirdim. Yine aynı şekilde devam edelim. Bir bu tarafından trabzan tepesinden, bir bu tarafta trabzan tepesinden. Hepsini birlikte aldım. Bir bu taraftaki trabzan tepesinden, bir bu taraftaki trabzan tepesinden. Şu şekilde devam edelim. Şöyle bir yastık koyalım. Yastığın üstüne şu şekilde, bakın şu şekilde daha kolay olacağı için biz de bu şekilde yapalım. Bakın şimdi net gözüküyor. Bir bu taraftan, gördünüz mü? Bir bu taraftan. Hepsini birlikte geçirdim. Bir bu taraftan, bir bu taraftan, bir bu taraftan. Tek taraflarından hepsini birlikte geçirdim. Şöyle bakın. Bu şekilde yaparsanız sizin için de kolay olur. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Bu şekilde birleşimlerimizi yapalım. Sıra sonuna kadar devam edelim bu şekilde. İğne ile de birleştirebilirsiniz. Bu şekilde eğer zor oluyorsa sizin için. Şu şekilde. Tek taraflarından batacağız. Şu şekilde bakın. Devam edelim.
Bir sağ taraftan, bir sol taraftan ipimiz altta kalacak. Bu örmüş olduğumuz ipimiz altta kalacak şekilde devam edelim. Eliniz alıştı mı aslında çok kolay, muntazam bir birleştirme yöntemi bu. İlk başlarda biraz zorlanabilirsiniz. Eliniz alıştı mı bakın bu şekilde devam ediyor. Sayıları zaten hepsinin aynı oldu mu birleştirmesi de sizler için kolay olur. Devam ediyorum. Bakın bu şekilde çok muntazam bir birleştirme oldu. Şu şekilde devam edelim. Tekrar yapalım bunu. Şöyle. Zaten sayıları aynı. Evet, son tepelerde battım. Bakın bir tane burada, bir tane de burada kaldı. Son trabzanımızda bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi ikinci parçamızı da koyalım. Motiflerimizi bu şekilde ilk motiflerimizi birleştirdik. Şimdi ikinci motiflerimizi şu şekilde karşılıklı koydum. Şöyle bakın karşılıklı koydum. Son ilmeğimizi burada yapmıştık. Burada birer tane, iki tane trabzanımız vardı. Bir tanesini ördük, bir tanesi kaldı. Şimdi aynı şekilde devam edelim. Buradakinden bir tane aldım. Bakın zincir çekmiştik iki tane. Bir tanesini bu şekilde aldım. Bir tane de bu taraftakinden şu şekilde şuradan alt kısmından batarak ikisini birlikte şu şekilde devam ediyorum.
Yine altlarından batarak hepsini birlikte tığımdan geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Bunu da devam edelim sıra sonuna kadar birleşimini yapalım. Bir sağdan bir soldan ipimiz ortada kalacak şekilde şöyle devam edelim. Şöyle tekrar yapalım. Bakın şu şekilde birleşimimizi yaptık. Şöyle. Şimdi ben bu sırayı bu şekilde bitireyim. Tekrar şuradan nasıl birleştireceğimizi, şuraya ne yapacağımızı yine beraber örelim. Bakın son bir ilmeğimi de bu şekilde bir tane trabzandan, son ilmeğimi de zincirden alarak bu şekilde buranın birleşimini yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve kestim. Bu şekilde ipimi de çıkardım. Şimdi şu tarafın eklemesinde, birleşiminde göstereyim. Yine bir zincirimi şu şekilde çektim. Yine önce sağdan zincirden bir ilmeğimi aldım. Sonra bu taraftaki zincirden bir ilmeğimi aldım. İkisini birlikte tığımdan geçirdim. Şimdi devam edelim. Bir tane bu taraftaki trabzandan, bir tane bu taraftaki trabzandan aldım. Hepsini birlikte geçirdim.
Bir tane bu taraftan, bir tane bu taraftan aldım hepsini birlikte. Bu şekilde gördüğünüz gibi birleşmeye buraya kadar devam edelim. Evet, burada buraya kadar birleşimimizi yaptım. Aynı şekilde bir tane sağ taraftan, bir tane sol taraftan tam ortaya kadar geldik. Birkaç tane kaldı, onları da yapalım. Birleştirirken iplerinizi kısa tutmayın. Daralma olmasın. Bir tane zincirden aldım. Bir tane de bu taraftaki zincirden aldım. Bakın tam ortaya geldik. Şöyle gördüğünüz gibi tam orta kısma geldik. Şimdi burada bir tane zincir çekelim. Şöyle bir tane zincir çekelim ki burası potluk yapmasın. Ya böyle bir daralma olmasın. Şimdi devam edelim. Zincirimizi çektik. Sağ taraftan ilmeğimi aldım. Sol taraftan ilmeğimi aldım. Bakın zincirlerden aldım. Yine devam ediyorum. Sağ taraftan ilmeğimi aldım. Sol taraftan ilmeğimi aldım. Devam ediyorum. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın gayet muntazam, düzgün bir birleşim olmuş oldu. Bu şekilde önce böyle işinizi serdikten sonra bu şekilde birleşimlerinizi yapabilirsiniz. 4 4 de birleştirebilirsiniz bu şekilde zor oluyorsa. Bu şekilde hepsini birden de birleştirebilirsiniz. Yine devam edelim.
Dediğim gibi eğer bu şekilde birleştirmek zor geliyorsa iğne ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Eliniz alışana kadar zorlanırsınız. Eliniz alıştıktan sonra gayet kolay bir birleştirme tekniği. Evet, bu şekilde. Son tarafın birleşimlerini de yapalım. Bu şekilde bakın son, bakın denk geldi tam. Şöyle göstereyim. Bir tane de zincirden aldım. Bir tane de bu taraftaki zincirden. Evet. Bu şekilde bakın birleşimlerimiz gayet muntazam ve düzgün bir şekilde birleşimlerini yaptım. Şöyle yastığımızı alalım artık. Bakın şu şekilde. Sonra şu şekilde şöyle koyacaksınız. Devam edeceksiniz birleştirmeye. Üst kısımdan da aynı şekilde. Önce bu şekilde birleştirirseniz sizin için daha kolay olur. Sonra bu şekilde dikine birleştirirsiniz. Hepsini bu şekilde birleştirmiş olursunuz. Sizin için daha kolay olur. Bu şekilde birleşimlerimizi yapabilirsiniz. İsterseniz tığ ile dediğim gibi, isterseniz de iğne ile birleştirebilirsiniz. Bugünkü videomda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.